Denklemleri ve değişken değiştirmeyi konuştuk. Şimdi tekrar ekranımı paylaştırayım. Homojen denklemler ee, konusunda artık birinci mertebeden lineer denklem, diferansiyel denklemler konusuna ee, bir giriş yapalım. Ee, şuradan bir defter daha açalım. Birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemler konusunda başlayalım. Bakalım karşımıza nasıl bir durum çıkacak. Genel haliyle bunu şöyle yazmak mümkün. Birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemler. Önce bir şuraya bir başlığımızı yazalım. Birinci mertebeden, tekrar ediyorum, lineer olması oldukça önemli. Lineer diferansiyel denklemler. Peki bunun genel formatı ne? O da şu: Ax dy bölü dx artı bx y eşittir cx şeklinde bir e, denklem düşünelim. Burada zaten bunun diferansiyel denklem olabilmesinin ilk şartı burada ax'in sıfırdan farklı olması. Böyle devam edeceğiz. Ax sıfırdan farklı olmalı. Ee, peki ax sıfırdan farklı olmalı dediğimiz durum diferansiyel denklemin geçerli olduğu durum. Yani ax sıfıra eşit olsa dy bölü dx çarpı sıfır sıfır olduğu için diferansiyel denklem olmayacak. Bu noktada aslında şu yukarıdaki fonksiyonu şöyle de yazabiliriz. Tüm denklemi ax'e böldüğümüzü düşünün arkadaşlar.
Bx bölü ax ise px, cx bölü ax'e de qx fonksiyonu olarak adlandırabilirsek bu denklem lineer bir diferansiyel denklem. Bu denklemin bir de homojen kısmı var. O da şu: dy bölü dx artı pxy eşittir sıfır. Bu denklemin homojen kısmı arkadaşlar. Peki bu denklemin homojen kısmının çözümü ne? Homojen kısmın çözümü e, elbette bizim açımızdan oldukça kolay. Değişkenlerini ayırdıktan sonra nasıl çözeriz bu denklemi? Bu denklemi dy bölü y eşittir eksi px dx şeklinde düşünebilir misiniz? Bu px çarpı y terimini eşitliğin sağ tarafına alırsanız eksi px çarpı y gelecektir. Sonra da içler dışlar yapıp dy bölü y eşittir eksi px dx terimini elde edeceksiniz. Her iki tarafı da integre ederseniz ne çıkar? Y eşittir c çarpı e üzeri eksi integral px dx'i e, homojen kısmı çözümü olarak bulursunuz. Ama bu denklemin sadece homojen kısmının çözümü oluyor arkadaşlar. Buradan hemen bir yeni bölüm açalım. Peki biraz daha farklı bir şekilde şu aynı denklemi tekrar yazayım buraya. Dy bölü dx artı pxy eşittir qx denkleminde homojen kısmın çözümünü bulabiliyorduk. Ama buradaki qx bu denklemin homojenliğini bozan kısım. Çünkü bir y bölü x ya da x bölü y değişken değiştirmesi yapamıyorsunuz. Yapamadığınız müddetçe de e, bunun homojen olmadığını göreceksiniz. Peki şu denklemi daha farklı şekilde nasıl yazabilirim? Şöyle yazmam mümkün olur mu? Hep birlikte konuşalım. Şu formatta yazabilir miyim?
Px çarpı y eksi qx, bunu bu tarafa aldım. Ee, dy bölü dx terimini de eşitliğin sağ tarafını alırsam eksi e, gelecektir. Onları da tekrar e, dağıtırsak e, ve tekrar eşitliğin sol tarafını alırsak karşınıza ne çıkar? Bu çıkar. E, peki bu denklemde hani daha geçen gün tam diferansiyel denklemlerde konuşuyorduk. Elimizde böyle bir formatta bir denklem var. Bu denklemde peki bunu e, tam dif midir? Hayır değil. Çünkü burada bunun çözümünün f olduğunu kabul eder isek burası f'in x'e göre kısmi türevlerini, şurada f'in y, e, y'ye göre kısmi türevlerini içeriyordu. O zaman tam difin tanımı gereği şunun şuna eşit olup olmadığına bakacağız. Elbette değil. Buradan karşınıza ne geliyor? Buradan karşınıza sıfır geliyor. Çünkü y'nin e, x'e, daha doğrusu şurada bir çarpı dy olarak düşünürseniz buradaki fonksiyonu, onun x'e göre türevi nedir? Sıfırdır. Peki buradan ne geliyor? Buradan px geliyor. Peki bunlar birbirine eşit mi? Değil. Tam diferansiyel değil. Peki tam diferansiyel değilse ne yapıyorduk? Bir integrasyon çarpanı bulmamız gerekiyor. Tam diferansiyel denklem olmadığına göre bir integrasyon çarpanı bulabilir miyiz? Soru bu. Peki bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Neden bulmayalım ki? Bir e, Mü xy pxy eksi mü x y qx dx artı mü xy dy eşittir sıfır. Şimdi şuraya geri dönersek hızlıca şunu hatırlatmak istiyorum size. Şurada. Bakın buradaki kısmi türevde bir x fonksiyonu geliyor. Ama şurada bir x'e göre kısmi türev aldığımız zaman sıfır geliyor. Aslında burada da bir x fonksiyonu karşımıza çıksa bunları birbirine benzetme olasılığımız yüksek. Burada hemen şu yorumu yapıyoruz. Buradaki mü xy fonksiyonunun sadece x'in fonksiyonu olduğu durumu peşine düşersek daha hızlı ilerler miyiz'i görüp burada hemen bir mü fonksiyonu arayışı içerisine giriyoruz arkadaşlar. Peki burada tam dif olup olmadığına nasıl bakıyorduk? Şu kısmı y'ye göre, bu kısmı da x'e göre yazacaktık. Doğru mu? O zaman bunları tam dif yapan, yani mü burada integrasyon çarpanı ise bunu tam dif yapan durum aslında şu m fonksiyonu ise, bu da n fonksiyonu ise m'nin y'ye göre kısmi türevinin n'nin x'e göre kısmi türevine eşit olduğu durum bizi tam diferansiyel denkleme götürüyordu. Peki m fonksiyonunun y'ye göre kısmi türevinden bize ne gelecek? Buradan ilk terimden mu x çarpı px gelecek. Peki bu ikinci denklemden ne gelecek arkadaşlar bize? İkinci denklemden mü'nün x'e göre türevi gelecek. Yani d mü bölü dx gelecek. Peki o zaman buradan mü'yü çözmek isterseniz mü e üzeri px dx fonksiyonu bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Peki Şunu varsaymıştık. Biz bir sadece x'in fonksiyonu olan bir mü arayışı içerisindeydik. Doğru mu arkadaşlar? Bulduk mu? Bulduk. Mü sadece x'in fonksiyonu, bize başka bir terim getirmiyor. Şurada sadece şunu hatırlamakta fayda var. Buradan mü x çarpı qx'in y'ye göre türevi sıfır geliyor. Buradan y'nin katsayısı olarak mü x px geliyor. Onu buraya yazdık. Burada da n fonksiyonu mü x'ten ibaret. Bunun türevi d mü bölü dx olacak. Çünkü e, mü fonksiyonunun x'e göre türevini yazacağız. Buradan ulaşacağımız çözümde şunu yapıyoruz. Burada px dx eşittir e, dmü bölü mü olacak. Buradan her iki tarafın integralini alırsanız buradan e, integral px dx eşittir ln mü gelir. Ln teriminden kurtulmanız için de bunu hemen şurada tekrar yapalım isterseniz. Şöyle ki burada mü x px eşittir dmü dx de hemen px dx eşittir dmü bölü mü yazalım. Burada her iki tarafın integralini alırsak integral px dx, px kapalı halde olduğu için sadece integral şeklinde yazabiliyoruz çözümünü bilmediğimiz için. Buradan bir ln mü gelir. Bu da mü'yü buradan çekerseniz e üzeri integral px dx bu denklemin integrasyon çarpanı olur. Peki <coughs> bu denklemin integrasyon çarpanı bu ise ne yapmamız lazım? Arkadaşlar, madem integrasyon çarpanı olduğunu gördük. Denklem neydi? Denklem şu değil miydi en başta yazdığımız? E üzeri px dx çarpı denklem. Denklem ne? Dy bölü dx artı px y eşittir qx'ti. Burada da qx e üzeri integral px dx yazabiliriz. Bu size yazdığım ilk denklemdi. Dy bölü dx artı px çarpı y eşittir qx. Denklemin her iki tarafını da e üzeri integral px dx ile çarptık. Peki bu bize ne getirir? O da şunu getirir arkadaşlar. Bunu da tabii görebilmek biraz uzmanlık istiyor ama bu ispat şeklinde düşünün.
Bunun e üzeri px dx çarpı y'nin türevinin olduğunu görmeniz gerekiyor. Şu eşitliğin sol tarafındaki ifadenin. Eşitliğin sağ tarafındaki ifade, onu aynen yazıyoruz. E üzeri integral px dx şeklinde. Peki bu içerisinin türevinden kurtulmak için her iki tarafın integralini alırsak e üzeri integral px dx çarpı y eşittir integral qx e üzeri integral px dx artı c integrasyon sabitini de yazalım. Peki bundan sonra ne olacak? Bizim bulmak istediğimiz y'nin çözümü değil miydi arkadaşlar? Evet, o zaman şunu yapabilir miyiz? Y eşittir e üzeri eksi integral px dx integral qx e üzeri integral px dx artı, hatta bir de şurada pardon unuttum. Şurada da bir dx var. İntegre ediyoruz çünkü. Artı c şeklinde yazabilir miyiz? Bu size e, bir genel çözümü içeren homojen, bakın homojen kısmın çözümünü de içeriyor. Gördünüz mü? Bu homojen kısmın çözümünü hatırlayalım. İlk şeyde yazmıştık sanırım. Şurası homojen kısmın çözümüydü. Y eşittir c çarpı e üzeri eksi px dx'i bulmuştuk. Bakın şuraya gelelim. Aslında şu, şunu dağıtırsanız c çarpı e üzeri eksi integral px dx denklemin homojen kısmının çözümü. Şu çarpım ise qx integral qx e üzeri px dx'in çözümünün e üzeri eksi integral px dx'e çarpımı da size homojen olmayan kısımdan gelen çözüm önerisidir. Sonuçta şurada göreceğiniz üzere e, denklem y'nin çözümü homojen kısmın çözümü artı homojen olmayan kısmın çözümünü birlikte içermektedir. Bu konuya biraz daha e, değineceğiz.
Ee, ama hemen şu formatta bir örnek yapalım. Burada bugünlük burada bırakacağım. Sonra tekrar devam edeceğim. Bu konu çok yoğun. Hatta tekrar üzerinden de geçebiliriz. Ee, hemen şu örneğe bakalım. Ama şunu da şuraya bir aktarayım. Y eşittir e üzeri eksi px dx integral qx e üzeri px dx dx artı c'nin bir lineer homojen olmayan denklemin çözümü, birinci mertebeden çözümü olduğunu görüyoruz. Peki bu dy bölü dx eksi iki x y eşittir x şeklinde bir denklem verilmiş olsaydı formatımızda ne? Dy bölü dx artı pxy qx. O zaman bunu buna benzetirsek px fonksiyonumuz ne olacak? Eksi iki x olacak çünkü artı px vardı. Qx fonksiyonumuz ne olacak? X. Peki bunları yerine şimdi koyarsak ne olur? Y eşittir e üzeri eksi integral eksi iki x dx integral x e üzeri integral eksi iki x dx dx artı c bunun çözümü olacak. Şuradan eksilerden kurtarırsınız. E üzeri integral iki x dx çarpı integral x e üzeri eksi iki x dx dx artı c'ye dönüşür. Peki bunları sadeleştirmek isterseniz ne olur? iki x dx'in integrali nedir? X karedir. E üzeri x kare. İntegral x. Buradan iki x kareden ne gelir arkadaşlar? E üzeri eksi x kare dx artı c'dir. Peki bu şurayı, şu integrali çözmek istersek ne yapacağız? Bir öneri, e üzeri eksi x kareye u deseniz acaba çözebilir misiniz? Bu çözümleri size bırakıyorum. Haftaya devam edeceğiz.
Bugünlük burada bırakalım. Videoları da en kısa sürede sizinle paylaşacağım. Ee, bunun için dersin başında da söyledim. Bir çözüm yolu arıyorum. A L M S sistemi de dersleri birleştirirlerse oradan paylaşacağım. Birleştiremezlerse de e, Google Drive'dan vesaireden bir şekilde size link paylaşıp mesaj A L M S sisteminden ya da U B İ S sisteminden mesaj göndererek sizin ulaşmanızı sağlayacağım. E, dokümanları ya da bu yazdığım şeyleri toparlıyorum. Onları da P D F'e dönüştürüp yine Google Drive'a e, yüklerim. Oradan e, indirebilirsiniz. E, ona da bir çözüm yolu bulacağım arkadaşlar. E, görüşmek üzere.